Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi çok iyiyim, teşekkür ederim.
Azeri misiniz?
Ben Azeri kökenliyim, aynı zamanda çok mutlu bir insanım ki iki ülkenin vatandaşıyım. Hem Azerbaycan'ın hem Türkiye'nin.
Çok güzel. Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Tabii ki parti olarak ben hiçbir zaman düşünmüyorum ama Cumhurbaşkanımız neredeyse ben de orada.
Niye?
Cumhur, ona göre ki e, Cumhurbaşkanımızın sayesinde Karabağ topraklarına e, kavuştuk, Azerbaycan kavuştuk.
Kavuştu azat, azatlığına.
Ben her zaman e, Cumhur Erdoğan'a ben her zaman büyük teşekkürlerimi sunarım.
Erdoğan'a devam. Azatlık için.
Çünkü neden? Erdoğan çok güçlü bir siyasi liderdi. Aynı zamanda Erdoğan çok mert, sözünün eri, güçlü, kuvvetli. Siyasi her zaman güçlü olması lazım. Eğer o güçlü olursa bütün dünya zaten Erdoğan'ın sözü bütün dünyada geçiyor. Bütün dünya Erdoğan'a büyük bir hayranlıkla izliyor. Biz de her zaman şimdi Azerbaycan daha çok seviyor.
Erdoğan Azerbaycan'da aday olsa kazanır mı?
Vallahi ben Erdoğan nerede olsa orada oy kazanacağını umuyorum. Çünkü neden? Gerçekten Aliyev kızmaz çünkü bakın ben aynı zamanda İlham Aliyev'e de büyük teşekkürümü sunarım.
Aliyev, Aliyev kızmasın size.
Neden? O tam babasının oğlu oldu. Azerbaycan halkının oğlu oldu ki Karabağ toprakları.
Elçi Bey, Elçi Bey için ne düşünüyorsun? Ebülfez Elçi Bey.
Elçi Bey için hiçbir şey düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Elçi Bey karşısına koyduğu e, amaçlara ulaşamadı. Her şeyi yarım bıraktı. Eğer yok ne darbesi falan ya.
Ama öldürdüler diyor, darbe yaptılar ona.
Ben Azerbaycan'da darbe falan duymadım. Ama bir tane onu biliyorum ki gerçekten şu an Azerbaycan devletine İlham Əliyev lazım. Türkiye devletine de Recep Tayyip Erdoğan bir kahramandı.
Erdoğan şu an karşınızda olsa ne sorardınız kahramana?
Valla karşım, karşımda olsaydı ona ben uzun ömür, can sağlığı, Allah onu başımızın üstüne eksik etmesin. Şu an bizim bir daha ona seçimi kazanmayı, o zaten könlümüzün cumhurbaşkanıdır.
Ona oy vereceksiniz.
Vereceğim. Ha, kaç tane olursa.
Ne öğretmenisiniz? Ne öğretmenisiniz?
Ben Rusça hocasıyım. İntizar Hasanova. Zaten her zaman da ona dualarımı, şükranlarımı iletirim.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Ben Türkiye'de yaşamaktan çok memnunum. Neden? Çünkü Azerbaycan'da da yaşadım, Türkiye'de de, Rusya'da da. İnanın ki Türkiye'nin taşı da toprağı da e, verimlidir.
Altındı.
Evet ama Türkiye'de yaşayan çok Türk kimliği altında Türkiye'nin düşmanları var. Ne olduğu belli olmayan. Türkiye'nin bakın içinde e, çok düşman var. Ama Erdoğan hangisinden baş etsin? Dışlan mı, içinden mi? Ben Erdoğan'ı dünyada E, Dört tane benim için güçlü lider olmuş. Lenin, Atatürk, Fidel Castro, sosyalizmi her zaman şey. Şu anda Erdoğan ve İlham Əliyev. O
Yaşayanlarda Erdoğan ve Aliyev mi en güçlü?
Benim yaşa, yaşayanlardan şu an ikisini ben güçlü.
Yaşayanlardan.
O birisi, o Amerikanki zaten o ne olduğu belli olmayan bir.
E peki Türkiye'de yaşayan bazıları diyor ki hayat çok pahalı oldu, biz geçinemiyoruz, Erdoğan artık yapamıyor, Erdoğan kaybetsin bıraksın diyorlar. Bunlara ne dersiniz?
Ben bunlara onu derim ki o insanlar gözlerini açsın bir baksın. Şu an pandemiden dolayı dünyanın her yerinde bu kriz var. Her yerinde pahalılık var. Rusya'da da var, Amerika'da daha kötü. Ama e, şu an biz hepimiz sabredip düze, e, şey ona e, Erdoğan'ı tutmalıyız. Çünkü onun yerine gelecek güçlü bir siyasi yok.
Siz maaşınızı döviz mi alıyorsun, Türk lirası mı alıyorsunuz?
Hayır, ben Türk lirası alıyorum ya. Niye döviz alıyorum?
Döviz yok.
Hayır, Türk lirası. Türkiye'de kimse aç kalmaz.
Erdoğan şu an karşında olsa ne sorardın? Ne isterdin?
Valla Erdoğan karşımda olsaydı ben ona hiçbir şey sormazdım. Neden sormazdım? Çünkü o her şeyi yapıyor. Bazı insanlar liderler. Olmadı, o der gelen giden gelen gideni aratır ya. Bir zaman Erdoğan'ı bir kahraman olduğunu hissedecek o bazı kişiler. Ben evet o zaman anlayacaklar.
Şimdi, şimdi beğenmeyenler Karaman'ı o zaman anlayacaklar.
Çünkü her zaman derler gelen gideni aradı. Bu insanın yaptığı büyük şeyleri görmüyorlar.
Siz Lenin dediniz. Bize Lenin böyle baskıcı, insanları özel, Çerkezleri falan filan öldürdü lider diyorlar. Siz Lenin'i çok beğendiniz.
Ya o bak ben size bir şey diyeyim mi? Hiçbir zaman e, siyaset doğru e, oyun değil. Siyasette her zaman siyaset, bir evde bir e, baba bütün evdeki insanları idare edebiliyor mu? Yok. Çünkü her bir tarafa bu kadar ülkeni idare ediyor ya Erdoğan. Tamam, onun yerine başka birisi. Kim, kim var onun yerine? Öyle bir insan var mı?
Biz videoda diye Azeri öğretmen Erdoğan'ın basın danışmanı gibi konuştu diyeceğiz.
Vallahi deyin, ben o benim gönlümün sultanı. Çünkü ben onu en çok ne zaman sevdim biliyor musun? Ben sevdiğim bir şarkını o da her zaman diyordu. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Şimdi bu o bize Karabağ'ı verdi.
Sizin, siz nerede beraber? Ha, Karabağ öldüğü için.
Karabağ'ı. O, o ha, tek onun için değil. Bu e, Türkiye'de ben en güzel günlerimi yaşadım. Türkiye'de
Karabağ kaç yıl sonra azadlığına kavuştu?
vallahi neredeyse otuz seneye yakın.
İHA olmasa da zordu tabii.
E, evet ama Erdoğan her şeyde güçlüydü. Sadece Erdoğan'ın çok büyük nasıl hayatım onlar tamam her şey var da ama Erdoğan çok güçlü bir siyasi liderdi.
Dış destek verdi, silah, uçak.
Erdoğan mertti, erdi. Erdoğan'ın ruhu güçlüdü.
Ruhu güçlü.
Önemli ruhu güçlü olsun, iradelidir. Tam siyaset
Ruhu, ruhu güçlü olmak ne demek? Ruhu güçlü olmak.
ruhu güçlü o demek demekti ki yani her zaman Her zaman sözünün əridir. Sözünü keçirdir, nə deyini yaratır. Hər şey, ama hər şey birdən olmaz ki.
Zamanla.
Zamanla olur hər şey. Birdən-birə
O zaman selam söyleyin Erdoğan'a.
Erdoğan'a ben çok çok salamlar ama inşallah onunla bir daha yüz yüze, göz göze görüşmek Allah nasip eylerse. Benim Allah'tan tek bir tane arzum onunla yüz yüze durmak. Ona şahsen, şahsen teşekkürümü iletmek. Hem Azerbaycan halkı adına hem Türk halkı adına onu çok seviyorum.
Siz eş durumundan dolayı vatandaş oldunuz. Eşiniz mi Türk?
Benim eşim, hayır eş, eş durumundan oldum evet ama eşim rahmete gitmiş maalesef.
Allah rahmet eylesin.
Allah
Türkiye'de erkek seçim var mı yok? Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Ya bence zamanında olsun, ne erkeni ya.
Her şey zamanında.
İnsanlar her şey zamanında güzel.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.